Ya şimdi bak, sen şu an Dragon doğurabilir misin?
Doğurabilirim.
Peki doğursan bir öldürsek nasıl olur?
Bilemedim. Ben bence End hakkında yeni bir şeyler yapayım.
Ne gibi?
Hani ejderha ödül falan versin hem ejderha.
Bence de yani bir ödül olmalı.
Hem de ejderha doyunca duyuru falan geçsin.
Şimdi şöyle bir şey bak. Bir şey soracağım.
Sen de o zaman kes ejderhayı.
Şimdi bu Enes dedi ki End'in spawn'da bozukmuş.
Evet.
Parkur imkansızmış, öyle dedi.
Parkur yo çalışıyor.
İmkansız dedi bana.
İstiyorsan yapayım gözünün önünde.
Öyle dedi bana Enes. Bir de 3 tane de bir blok siliniyor.
Dur ben seni oraya çekeyim.
Değil mi? Öyle bir şey var.
Aynen.
Peki millet nasıl gelecek Adana'da? Yani etrafı yok ya.
Blok koyarak.
Yani blok siliniyor.
Ya da Ender incisi atabiliyorsun.
O kadar
Yani Ender incisi atınca gidiyorsun zaten. Her yerde şey var zaten. Enderman.
Ama 3 tane var aslında ama yine de sıkıntı, blok falan olduğu anda düşersin aşağı, her şey gider değil mi? Nereye gittik ha? Yapsana şu parkuru bir Enes görsün ya.
Bak buradan başlıyor parkur. Parkur buradan başlıyor.
Yap bakayım.
Dur. Bas konuştum. Koşamadım.
He, ben de başlıyorum. İnşallah itemler falan gitmez.
Çok kolay yani. Zıplamadan bile geçersin. Ama düşme bak.
Benim kanat kırılacak ama. Yok yok. Burayı siz mi kırdınız? Orada bir boşluk var.
Evet. Dur. <clears throat> Ben atlayamadım lan dur.
Uçarak atlayabildim <laughs> buradan anca. Burada bir yer imkansızmış öyle diyor bana. Burası mı imkansız yoksa?
O soldan gitmiş olabilir. Sol daha zor. Şu tarafa da giden yol var.
Vallahi bilmiyorum, bir yer imkansız dedi bana ama.
Yok ya ben hepsini test edip atladım.
Yani daha önce geçtim buralardan ha. Gittim bu arada, sen bayağı öldün şu an herhalde.
Yok yok. Hepsini test ettim.
Atlanıyor yani.
Evet. Şuraya atlarsam göreceğim.
Bak beni bir TP ile ben atlayacağım bak, tek de atlayacağım, beni TP'le oraya. Ha atladın, güzel güzel, tamam.
Heh, tamam. Zaten bir burası zor. Geri kalan her yer düz koşuyor. Yani gördüğün üzere koşarak gidiyorum.
Tek orası zor diyorsun.
Yani sol taraf daha zor ama o yer var. O tarz işte 2-3 yer daha var orada.
Biz sağdan geldik. O zaman izleyiciler de sağdan gelsin.
Aynen.
Evet, buradan sonra normal dünya.
Evet öyle işte her yere Enderman zaten.
Peki bir şey soracağım. Evinde spawn'a biz blok koyabiliyoruz mu? Yoksa hiç mi koyamıyoruz?
Hayır.
Hiç koyamıyoruz değil mi?
Buraya kadar koyamıyorsunuz. Şurada falan başlıyor.
Yani koyarak gelsek falan olmaz. Öyle bir şey yok. Ben buralara koyuluyormuş.
Yani koyamadığın için zaten öyle bir şey yok yani.
Ondan sonra gel videoya girelim ya. Tamam gel. Nereye gidiyorsun gel.
Kameraya mı bakacağım bir de?
He, kameraya bakalım. Evet, selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün oyunzor sunucusundayım biliyorsunuz. 1.6 Survival sunucusu. Yanımda kurucu deichor Gürkan var. Hoş geldin Gürkan.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba, evet. Şimdi bugün biraz konuşacağız, sohbet edeceğiz. Bakalım, umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi Gürkan, biliyorsun biz End'e gittik değil mi? İzledim videoyu. Tam izlemesen de birazını izlemiş.
Evet izledim.
Arkadaşlar ben sordum videodan önce.
Aynen.
Yani bu Ender Dragon nerede?
Ender Dragon şöyle arkadaşlar, onu sürekli kesiyorlar yani millet doğmasını bekleyip kesiyor ve çıkma aralığı da hani kısa değil böyle. Normal Minecraft'ta ne kadar sürede çıkıyorsa o kadar sürede çıkıyor, tekrar doğuyor. Böyle işte.
Peki.
Yani Dragon'u beklemeniz lazım. Evet, bu kadar.
Yani istediğin portaldan geçersen geç, her türlü o süreyi bekleyeceksin değil mi? Yani başka bir portala gitmene gerek yok.
Yok zaten Ender Dragon hep bir yerde çıkar. O da 0-0 yeri.
O zaman biz boşuna bayağı bir gezdik geçen videoda.
Yani tüm portallar aslında sizi 0-0 atar zaten.
Biz de bug oldu sandık. Her portal başka bir yere atacak. Her portaldan başka Ender Dragon çıkacak falan sanıyoruz biz de arkadaşlar.
Yok.
Öyle değilmiş o. Ender Dragon'un bir süresi varmış. Ve sordum ödülü ne diye arkadaşlar. Ne ödülü kurucu, tekrar sorayım.
Yani normal Minecraft'ta verdiği ödülü veriyor. XP veriyor bayağı. Bir de başarım veriyor onun dışında.
Yani özel bir ödülü de yokmuş. Ben güzel bir ödül bekliyordum ama konuştum videodan önce. Sağ olsun güzel bir ödül ayarlayacak değil mi kurucu?
Özel bir ödül şeyden bulabilirsin. Meteor canavarından.
Onun hiç gitmedim ya. Ne veriyor orada? Çok merak ettim. Ne veriyor orada?
O bayağı şey veriyor ya. Şansa göre veriyor. Elmas veriyor bayağı. İşte ne bileyim elitre falan verebiliyor.
Elitra falan veriyor mu Elitra?
Netherite verebiliyor. Aynen. %3 şansa veriyor.
Elitra da verebiliyor. Yani arkadaşlar meteorlara gidin o. Ne kadar süresi onun?
Her saat başı atıyor. Mesela 6 dakika sonra atacak şimdi.
Peki biz öyle bir TP'lesen <laughs> nasıl olur?
TP'lerim atarken.
Okey, bir gidelim arkadaşlar.
6 dakikası var.
Ben de daha hiç meteor görmedim yani. O zaman biz End'den gidelim. Benim bilet gidecek ama yapacak bir şey yok. 2 tane daha hakkım var zaten. Yani biz bakalım arkadaşlar. Bir gün bakacağız böyle gece büyük ihtimalle. Hiç kimsenin online olmadığı bir zamanda gireceğiz ve Dragon'u arayacağız. Umarım. Olacak yani. Maalesef Dragon'u bu videoda kesemeyeceğiz. Aslında kurucu spawn edebilir ama. Eder misin spawn?
Ya spawn etmem diğer oyunculara haksızlık olur. Hani o yüzden ben seni şey yapalım.
Sanki bir şey mi veriyor Dragon, gözünü seveyim. Sanki ödül varmış da bir ton. <laughs> Onları alacakmışım gibi.
Ben sana doğunca haber vereyim. O nasıl olur?
Okey bakalım arkadaşlar, tamam o zaman. Dragon'u keseceğiz yani, o garanti ama bu videoda olmayabilir. Neyse o zaman ne yapalım? Ve mesela bak geçen video dedim. Başında belki izlemişsindir. Spawn çok kötü dedim. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Hangi spawn?
Başlangıç map'e.
Başlangıç. Ha, neresi kötü mesela?
Mesela yani medium bayağı uzakta. Ortada bir tane kozmetik mi ne?
Ha,
Bir tane şey var. NPC var. Yani çok gereksiz değil mi?
evet. Kozmetik mi?
Bir de açılmıyor da yani yakında mı diyor ne diyor, o da kapalı sanırsam.
Evet.
Onu ortaya koymuşsun, medium uzaklara koymuşsun.
Kapalı. Ya oyuna kanatlar falan gelecek ve kostüm değişime falan gelecek hani. Onlar için çalışıyoruz şu an. Hani onlar gelince kozmetikte olacağı için kasa falan getireceğiz. Hepsi kozmetikte olacak.
Peki YouTuber'lara <laughs> verilecek mi bu kozmetikler?
Aslında önemli bir NPC. Ya aslında şey de gelecek. İçerik üreticisi diye tab gelecek. YouTuber'lara onu vereceğiz.
İnşallah inşallah bakalım. Sunucuda kaç tane YouTuber var?
Şu an sunucuda video çeken yani oynayan değil de video çeken iki YouTuber oldu.
Kim onlar?
Biri sensin, biri de işte diğerini hatırlamıyorum.
Biri benim. Hatır güzel güzel.
<laughs> Diğerini hatırlamıyorum.
Kaç abone mesela bana ulaşsın o kimse.
Sen
Gelsin video çekelim ya. Az mı benden?
yok bir tane YouTuber'la anlaştık şu an. O bugün yarın gelip çekecek. Onun abonesi de yüksek.
Onu tanıyordur. Kim o? Gizli mi?
Alim dayı. Yok söyleyelim Alim dayı.
Alem değil vallahi. İlk defa duydum. Neyse o da bakalım. Video izliyorsa gelsin video çekelim beraber. Ne diyeyim?
Yani tek başıma tek olmuyor. Enes de sürekli gelemiyor. Yani oyunzor videolarım devam edecek. Bu arada biz End'de ne yapıyoruz şu anda? Boş boş geziyoruz. Bir spawn'a falan bir yere mi gitsek, ne yapsak?
Boş. Boş boşuma. Bölgene gidelim. Git bölgene.
Slash bölge. Ha, slash ev.
Buradan gidemezsin. Spawn'a gidip medium'a git.
Ne yapacağım?
Oradan da tıkla gidersin.
Spawn'a gidiyorum dur. Orada zaten şey var. Portal var, oradan attığın zaman direkt başlangıcı atıyor bakalım. 10 saniye kıpırdama. Bayağı uzun bir süre değil mi? Beni neden ittirdin az önce? <laughs> Delireceğim mi?
Pardon.
Ah, direkt spawn'a geldik. Şimdi benim biletim gitmiş mi oldu? Bakma lan, tamam sıkıntı yok. Bak diyorum ki bu
Yo, biletin zaten girişte kesiyor.
spawn'ın map'i bence kötü. Yani çok daha iyi olabilir diye düşünüyorum.
Anladım.
Basit, sade. Boş şeyler için çok yer <laughs> ayırmadan verimli bir şekilde kullanabilirsiniz diye düşünüyorum.
Burayı kapatalım mı diyorsun?
Peki. Aynen.
Üstünü.
Yani bari bir merdiven falan olsa gene okey. Düzgün merdiven yok. Bir parkur yapıp çıkıyorsun.
Ha, şey yapalım.
Bir de
Şuraya bir tane basınç plakası koyalım. Oraya basınca seni oraya fırlatsın, olur mu?
aynen olabilir ama o da biraz lag yapar sunucuda, biliyor musun ben?
Şöyle şuna basınca yok yok like seni böyle götürsün.
Öyle diyorsan öyle olsun. Peki bu sunucunun yakında kapanması hakkında ne düşünüyorsun? Hani bir hafta bir geriye alındı falan. Bir şeyler oldu.
Biz sunucumuzu yedekliyorduk. Sonra işte bunu aslında bizim kullandığımız şirket yapıyor. Sunucumuzun barındığı şirket. İşte onlar da bu işlemi yaparken bir hata yaptılar.
Hı.
Bu dosyalar silindi. Yani bizim aslında bir hafta boyunca yok, biz istedik zaten yapın diye ama hani böyle bir saçma hata yapacaklarını düşünmedik.
Peki save almadan mı yapıyorlar bunları ya? Peki bunun karşılığında bir şey verildi mi size?
Verildi tabii.
Tamam. Ne olduğunu sormayacağım.
Ne olduğunu söylemem zaten etik değil.
<laughs> Sunucunun suçu var. Yani kurucuların falan bir suçu yok. Bu sağlayıcı. Aa, evet Allah'tan itemler gitmiş. Bir de şöyle bir şey fark ettim ben.
Ben görebiliyorum zaten.
Nether'da yandım. Ondan sonra Elytra'yla uçmaya çalıştım.
Evet.
Ve beni kickledi gene aynı hız hilesinden.
Anladım. Lava girince PP'ye girmiş sayılıyorsun. Oyundan atılırsan da eşyaların düşmüştür muhtemelen.
Aynen Allah'tan portala yakındım. Çok sıkıntı olmadı da.
Anladım.
Yani mesela uzak bir yerde olsaydım gitmişti bütün itemlarım vesaire.
Meteora çekeyim mi seni?
Aynen meteor varsa çek şu anda.
Bak duyuru geçti, görmüşsündür belki.
Aynen gördüm yukarıda cehennem geliyor diyor. Evet arkadaşlar ilk defa meteor göreceğiz bakalım. Orada bir tane zombi varmış. Ben de yemek falan da yok ama yapacak bir şey yok bakalım. Kesmeye çalışacağız.
Bunun canı çok ama.
Sen de yardım edersin ya. Oo buraya bayağı çalışılmış uğraşılmış.
Böyle bir şey işte.
Siz yaptınız değil mi bunu?
Evet. Normalde meteor yukarıdan düşüyor. Bak orada kalmış, hatta hata oldu galiba.
Aynen meteor orada. Bug olmuş arkadaşlar, bug'a denk geldik. Zombi bize vuramıyor değil mi?
Ha gitti.
Vurabiliyor mu zombi?
Gitti şu an.
Zombi vuramıyor değil mi bize?
Vuramıyor ama hasarını yansıtıyor.
Ana. Her vurduğunda benim canım gidiyor. Neden böyle oldu?
Evet, hasarını yansıtıyor.
Sen bir yardım mı etsen acaba, orada bekliyor.
Dediğim var. Dur.
Tek at. <laughs> Boşuna ah gitti.
Elmas blok düştü. Netherite düştü.
Benim envanter dolu. Bunu atalım gereksiz. Silindi mi?
Lava düştü ya. Kapasaydın keşke orayı.
Ama böyle chest falan olması gerekmiyor mu ya? Chest'e falan atılması gerekmiyor mu bundan? Arkadaşlar kestik ama yan zombiyi. Maalesef itemlar yandı.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Peki burası böyle mi kalıyor yoksa yenileniyor mu?
Böyle kalıyor. Yok, aslında bölgelere düşmüyor bu meteor. Sadece öyle boş alanlara düşüyor. Meteorun madenleri var. Onları topluyor oyuncular o yüzden.
Toplayayım o zaman hemen ben de şöyle gelmişken. Bu güncellemeler hakkında konuşalım biraz istiyorsan. Yakında sunucuya ne güncellemeler gelecek?
Hatta bugün bir tane geldi. Gördüğünü bilmiyorum.
Aynen, toplayıcı sistem mi ne gelmiş?
Yani biz sürekli sunucuyu güncelliyoruz. Yakında işte az önce dediğim kozmetik geldi diyor. Kendi launcher'ımız üzerinde çalışıyoruz. Hile açanlar falan olsun. Ne bileyim, onları daha çok önlemek için bir de oyuna ekstra özellikler katacağız. O yüzden. Duello'da izleme sistemi gelecek. Şu an Duello'daki izleme sistemi bozuk.
Oyunda duello mu var? <laughs> Onu şu an fark ediyorum ben bu arada.
Kasa gelecek oyuna. Şans açacağınız işte.
Peki anahtarı falan mı olacak onun?
Evet, anahtarı falan olacak. Birlik sistemi gelecek.
Anahtarı nasıl kasacağız?
Yani birlik kurabileceksiniz. Kendi aranızda birbirinize vuramayacaksınız. Ne bileyim.
Tagımız olacak değil mi?
Aynen, tagınız olacak. Birlik şeyiniz olacak.
Tapta gözükecek miyiz tapta?
Tabla gözükmez de isminizin üstünde gözükür.
Yani sadece gerçek hayatta yani dünyada gördüğü gibi gör. Tapta gözükmez değil mi?
Aynen, bu isminizin üstüne yazarız. Hani F5'te sende gözükmez de. İşte birlik savaşları getirmeyi düşünüyoruz. Bir de savaş bölgesi diye bir şey getireceğiz. O böyle toplu savaş yapabileceğiniz bir yer olacak. Arena tarzı. Böyle yani şu anlık bu kadar.
Birlikler arası mı olacak yoksa random mu olacak? O dediğin arena.
Yok, herkes işte böyle bir tane bölgeye girecek büyük. Oraya girenler random, hani birliği olup olması önemli değil. Savaşacak. Bu kadar. Birlikler arasında farklı olacak. Bu düello sistemi gibi olacak. Birlik birbirine savaş yollayacak. Öyle olacak, anladın mı?
Hı hı.
Şu anlık aklıma gelenler bunlar.
Discord'daki yazdıklarımı gördüm. Bayağı bir şey yazdım ben oraya.
Gördün mü? Biz hepsini okuyoruz. Hani bakıyoruz oyuncular nasıl tepki verecek falan.
Discord'da arkadaşlar açıklama Discord'ları var.
Ya örneğin sen sıralama falan yazmışsın. O sıralama var zaten.
Şöyle.
Slash sıralama yaz.
Doğru vardır da neye göre sıralama? Öldürme sıralaması, oz sıralaması.
Yani bir kill sıralaması var, bir de para var.
Tamam, Oz'a göre. Tamam işte böyle de. Yani öldürdüğün adam başı Oz gelmedi diye düşünüyorum.
Evet ama onda da şey yapıyorlar.
Şöyle bak, mesela biri bir şey yazmış. Aslında şu an bana mantıklı geldi. İlk başta biraz mantıksız geliyordu. %15'i geçsin. Atıyorum adamın 100 ozu varsa %15'i geçsin yani. 15 oz geçsin.
Anladım. Evet, öyle mantıklı olabilir ama direkt öldürdüğün adam başının oz olmaz.
Aynen. Öldüren adam başı 1K gelirse bayağı sıkıntı olur. Aslında onun da bir çözüm var. Atıyorum mesela aynı adam 3 kere öldürdüğün zaman adam kicklenebilir vesaire ama o zaman da yani o sistemi getirmek bayağı zor olacak.
Öyle şey yaparlar. Yok, sürekli yan hesap açıyorlar ya.
Aynen %15 o yüzden biraz daha mantıklı gibi geliyor.
Adam bak gibi sapık gibi yan hesap açıyor. Böyle ne bileyim IP'sini değiştiriyor sürekli. Bir şey yapıyor. Engelleyemiyor hani yan hesap açmasını. Aynı anda iki kişi girebiliyor en fazla ama hani hesap açma sınırında adam sürekli VPN kullanıyor. O çok sıkıntı oluyor.
Göremiyorsun daha.
Aynen, yani mail onaya yapsam bir sürü maili var adamın.
Şey var mesela bak, claim'i olmayan insanlara sürekli target atanlar da bence banlanmalı.
Claim'i olmayan insanlar biraz uzaklaşmalı dünyadan. Bu dünya sınırsız bir dünya. Hani nereye gidersen git şey görmeyeceksin. World border görmeyeceksin. Hani sınır yok.
Minecraft'ın yok mu sınırı?
İstiyorsan 10 milyona kadar git. İşte biz o sınırı kaldırdık. Sınırsız bu dünya. Yani o yeşil duvar gözükmeyecek. Her yere gidebilirsin. 10 milyona git, 30 milyona git, fark etmez. Yani yeni başlayan oyunculara tavsiyem şu. Biraz gizli oynasınlar bölge alana kadar. Ne bileyim, madenlere insinler. Oyuncuların Bulamayacağı yerlere gitsinler yani.
Başlangıçta claim verilme konusunda ne düşünüyorsun?
Ya sen muhtemelen şeyden target. YouTube'da video çekiyorsun ya, adam görüyor hani geliyor.
Şimdi aynen. Bir de bir hafta geriye geldi ya, normalde benim claim vardı.
Yani,
Yok oldu. Adamlar geliyor sürekli target atıyor, item çalıyor, öldürüyor. Yani bir de sürekli yapıyor. Sürekli geliyor. Yani bence banlanmalı o çocuk MC botu buradan. Selam olmasın ona da. <laughs> Bence banlanmalı MC botu. Arkadaşlar siz de target atın MC botuya.
yani öyle bir kural yok. O yüzden
Tekrar söylüyorum, MC botu. Yaptın çok ayıp ya.
sen de onlara target attır.
Attırıyorum zaten dedim videoda geçen.
Kimdi bir daha söyle ismini?
MC botu. Oyunda mı bakayım?
Anladım.
Değil.
Yok şu an değil galiba.
Diyorum demirlerimi geri ver. Ne demiri diyor.
Ben sizi hep beraber görüyorum, yan yana görüyorum.
Ya bir kere gördün işte, orada da demirleri istedim vermedi zaten. Başlangıçta claim gelmedi. Bence başlangıçta atıyorum mesela yani bir bölge claim alınacak kadar bir os falan verilmeli ya da başlangıçta bir claim verilmeli yani bu şekilde. Öyle düşünüyorum.
O zaman oyun çok kolay oluyor ya. Biliyor musun? Hani direkt işte adam o 15 gün süresi 15 günde bayağı para kasabiliyor.
Ama süreli ya zaten. Bir de pahalı.
Sonuçta sen de biliyorsundur. Burada 3-4 gün oyunda oynayan kişi o paraların kat ve katını kazanıyor. Ne bileyim BM'in falan kazanıyor yani 4-5 gün oynuyor.
Bu arada ben kazanamadım. <laughs> Ben kazanamadım.
Ya sen muhtemelen farmını küçük yapıyorsun.
Yo bayağı kocaman farm yaptım. Bölgeyi doldurdum. 4 kat yaptım.
Farmlara zaten ellememeye çalışıyoruz oyuncular rahat rahat para kassın diye.
Yani bir zahmet. <laughs> Ne yapacağız yoksa? Bayağı uğraşacağım bakalım arkadaşlar. Yani serimiz devam ediyor. Bitmeyecek onu söyleyeyim. Bence sunucu sıfırlanmalı yani. Yani bak yakın zamanda değil.
Yani yok biz öyle bir şey düşünmüyoruz.
Atıyorum bir ayda iki ayda değil. Bayağı 6 ayda olur, ne bileyim bir yılda olur, 2 yılda olur. Sıfırlanmalı yani. Yoksa atıyorum mesela Rolex ilk günden beri başladı, 2 yıl kasıldı. Yani ben atıyorum daha yeni geldim sunucuya.
Hı hı.
Yani ben ona imkansız yetişemem ki.
Evet.
Adam zaten zengin. İstediğini yapar yani. Değil mi?
Evet, bu dediğim biraz doğru ama biraz da yanlış. Biz sunucuyu sürekli şeyi değiştiriyoruz. Farkında mısın bilmiyorum ama meta diyeyim sana. Hani oyundaki şeyi değiştiriyoruz.
Aynen.
Mesela insanlar karpuzdan para kazanıyordu. Biz bunu yavaş yavaş azalttık abi. Mesela ilk karpuzun fiyatı neydi biliyor musun sen? Sen yoksun o zaman.
Hı. Aynen.
İlk karpuz diliminin fiyatı 32 idi.
O zaman bayağı opmuş sunucu.
32'den 16'ya düşürdük. Ne bileyim 8'e düşürdük, 4'e düşürdük. Yani şimdi karpuz çok para vermemeye başladı. Biz mesela bala yöneltmeye çalışıyoruz şu an oyuncuları. Bal çok para veriyor.
Aynen ben de yapmaya çalışıyorum. Köy buldum.
Öyle yani. Mesela onun elinde bir sürü karpuz farmı olacak ama o patlayacak, anladın mı? Biz istiyoruz ki oyuncular her şeyi yapsın. Ne bileyim karpuz da yapsın, bal kabağı da yapsın, kakao da yapsın. Hepsiyle uğraşsın istiyoruz. Tek bir alana yığılma olmasın istiyoruz. Mesela sen yeni geldin, o öyle kasılıyordu. Biz sürekli oyunu güncellediğimiz için onun hani ayak uyduramayacağı güncellemeler de olacak. Senin onun öne geçebilme şansın olacak yani.
İnşallah olur ama adam zaten yani kasıldı kasak kasılacak ki. Kadar pardon.
Ya iyi de Minecraft'ta da yani erişebileceğin son nokta belli hani. Üstüne ne koyabilir ki?
Bu arada köy keşfettim de buraya gelmişler. Chestler bomboş.
Harita buldun mu hiç?
Yok almışlardır ya. Bayağı chestler bomboş.
Hazine haritası bulmadın mı hiç?
Yok.
Mesela sadece hazine haritası kovalayan oyuncular da var.
Çok para getirmez herhalde ya. Bir farm kadar getirmez diye düşünüyorum.
O getirmez de şöyle elmas falan bulamıyorlar ya o yüzden. Yoksa şey değil, bilet falan yapıyorlar yani elmas için.
Aynen ya bilet bayağı sıkıntı. Ben yani 2-3 gün kastım. Yani 100 tane diamond bulabildim. 3 kişi kastık. End bileti bayağı pahalı. Bir de sadece diamond değilmiş. Zümrüt falan da gerekiyormuş. Bir de ne gerekiyor? Ender pearl falan da gerekiyor.
Zümrüt ve Ender incisi gerekiyor. Onlar kolay ama elmas zor kısmı.
Vallahi oyunun yeni başlayan için hepsi zor şu anda.
Öyle bir bölgene gitsene geleyim.
<laughs> Bak burası da benim bölgem böyle. Sen giremiyor musun içeri?
Yok biz
Aa, nasıl giremiyorsun? Girebilmen gerekiyor.
yetkililerin girme yetkisi yok işte, onu anlatacağım.
Yani kurucular giremiyor claim'e.
Şöyle bir takım olaylar oldu.
Hmm.
Ondan sonra tüm yetkilerin girme yetkisini aldım ben de. Bu kadar.
Peki kaç tane yetkili var sunucuda?
İki kurucu var. Destek ekibimizde bir kişi var. Bir tane admin var. Bir tane de geliştiricimiz var.
Vallahi ben hiç görmedim admin sunucuda. Admin hiç görmedim ben sunucuda.
Efendim? Yok, tagları yok zaten hiçbirinin. Discord'da görebilirsin hepsini.
Ha, takları yok. İnsan bir tak koyardı onlara.
Mesela şu an Hüseyin Serhat var. O destek ekibimizde bir oyuncu.
Hmm. Ama hiç yardım falan etmiyor chatte bir şey yazdığımız zaman. <laughs> Neyse.
Yok, destek oluşursan anında bakıyor aslında. Bir de canlı destek var. O kadar.
Yok sunucuda yazdığımız zaman mesela bak bazıları geliyor diyor işte claim nasıl alınıyor falan filan. Kimse yazmıyor yani.
Ama abi şöyle bir şey var. Koskocaman kitap vermişiz adama, rehber kitabı.
Onu da bilmiyor.
Ne bileyim işte kitap var elinde. Elinde kitap var ya. Oyuna başlıyor, tamam mı? Sadece elinde kitap var. Bir merak eder bakar bu ne ya. Ama şöyle o kitap geldikten sonra bize sorulan sorular bayağı azaldı. Hani bölge nasıl alınır falan diye kimse sormamaya başladı. Bölgeni genişletebilirsin bu arada. Bölge genişletmeyi biliyor musun?
Oğuz diyor ki fakiriz.
Abi be. Bu ne, bal kabağı mı bu?
Hı hı. Karpuz buldum da geçireceğim. Karpuzu dönüştüreceğim. Sence hangisi daha fazla para verir? Balkabağı mı karpuz mu?
Yani karpuzdan 3 tane düşüyor abi. Öyle hesapla.
Güzel şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Siz izlemeye devam edin. O zaman ufaktan videoyu bitiriyorum. Senin demek istediğin başka bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o zaman ufaktan videoyu bitiriyorum. Hepinizi seviyorum. Daha fazla bu tarz oyunzorda video istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay, kendinize iyi bakın. Ama sen de devam et.
Bak adam yine gelmiş, nasıl dünyaya gideceğim diyor.
Ne oldu?
Adam nasıl dünyaya gideceğim diyor. Çete bak.
Nasıl yani gideceğim? Biz de ilk başlıyorduk bu arada, bir şey söyleyeyim mi? Ben de bilmiyordum.
Senin ama senin şeyinde kitap yoktu başladığında.
<laughs> Tamam şimdi nereden bilecek bak kitabımız? Ha dur. Otomatik kitap mı geliyor ilk başladığında eline?
Evet. Kitap başlayınca direkt eline kitap geliyor.
Ha ben de.
Yani oyuna başlayınca.
O zaman okumayı sevmeyen bir ülkeyiz. Okumuyoruz o yüzden. <laughs> O yüzden olabilir belki.
Ben şey vereyim o zaman. Bir elmas kazma vereyim. Ona sol veya sağ <laughs> tıklayınca açsın kitabı.
Mantıklı olabilir.